Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, bilgisayarda nasıl video çekilir onu göstereceğim. Bandicam yazıyoruz Google'a. Biraz yavaş. Bandicam indir gezginler. Ben aşağıda linki veririm size. Buraya giriyoruz. Ben buradan indirmiştim zaten. Virüs falan yok, korkmanıza gerek yok. Buradan bu butona bir kere basıyoruz. Bastıktan sonra biraz bekliyoruz. Yeni bir sekme açılıyor. Altsız diyor, kapanıyor ve indiriliyor. Bandicam Setup diye. Ben bunu iptal edeyim. Sonra e, kuruyorsunuz bilgisayarınıza ve böylelikle video çekebiliyorsunuz. Abone olmayı unutmuyoruz. İyi günler.